Sahabiler geldiler. Ya Resulallah, çok günahkarız. Bir türlü vazgeçemiyoruz. Hatta şair Hanzala, sahabi şair, nasıl bir vesveseye kapıldıysa Medine'nin ortasında, çarşısında birdenbire haykırdı. Vallahi Hanzala münafık oldu. Kendi kendine söylüyor. Vallahi Hanzala münafık oldu. Geldiler, sakinleştirdiler. Koluna girip peygamberin huzuruna götürdüler. Ya Resulallah, bu durup dururken münafık olduğunu ilan ediyor filan. Efendimiz, hayrola ya Hanzala, ne oldu? Hazreti Hanzala ağlamaya başladı. Ya Resulallah, sizin huzurunuzdayken adeta nur banyosu yapıyoruz. Ama huzurunuzdan çıkar çıkmaz değişiyoruz. Huzurunuzda başka Hanzala, dışarıda başka Hanzala. Münafık değil de ne bu? Deyince Efendimiz tebessüm etti. Ya Hanzala dedi, hep huzurumdaki gibi olsaydınız her köşe başında melekler sizlerle musafaha ederdi. Ve ayeti kerime, ey nefisleri aleyhine haddi aşan kullar, siz hiç günah işlemeseydiniz Allah sizi helak ederdi ve günah işleyen bir kavim getirirdi ki onlara af ve mağfiretini göstersin. Günahın böyle bir yönü de var. Bazen günah sevimlidir. Çünkü Allah'ın affedici, merhamet sahibi olduğu, settar olduğu günahla anlaşılır. Ama bu dengeyi o kadar ince yakalamak lazım ki şu ayet de var. Ey iman edenler, şeytan sizi Allah'ın rahmetiyle aldatmasın. Çok güvenmeyin. Mecbur değil, affet.
Çok ince bir çizgi.
Tabii tabii.